Rüyada limon görmek ne anlama gelir? Rüyada limon görmek, afiyetle tüketilen rızka, hastalıklardan şifa bulmaya, olgunlaşmamış yeşil renkli limon kedere, zorlukla elde edilen mala işaret eder. Rüyada limon ağacı görmek, zengin, hayırsever, meşhur bir kadına işaret eder. Rüyada hamile kadının limon görmesi hayatta başarıya ulaşacağına, bereketli kazanç elde etmesine, hayırlı bir erkek evlat doğuracağına işaret eder. Hamile olmayan bir kadın rüyasında limon görmesi ise yakın zamanda erkek çocuğu olacağına işarettir. Rüyada limon ağacından limon toplamak ise kolaylığa işaret eder. Limon toplamak helal rızka, kazanca, övgüye, takdire, başarıya, zaferlere delalet eder. Rüyada limon yemek ise yahut birisinin kendisine limon ikram ettiğini görmek sağlık ve şifa bulmaya delalet eder. Rüyada limon ağacı dikmek kimsesiz bir yetimi büyütmeye işaret eder. Rüyada limon sıkmak ise bir yerden gelecek yardıma işaret eder. Rüyada limon suyu görmek ise şifaya, huzura işaret eder. Rüyada limon istemek ise yaşanılan bazı problemlerin yakın bir zaman içerisinde sona ermesine gayret etmeye, çalışkanlığa, işlerinizde berekete, rızka delalet eder. Rüyada limon rendelemek ise bolluk ve başarıya işaret eder, kısmet olarak yorumlanır. Rüyada limon vermek ise zengin bir kimseyle tanışacağınıza delalet eder. Rüyada limon satın almak hastalıktan sağlığa, iç ve dış iyiliğine, sıhhate delalet eder. Rüyada limon bahçesi görmek ise iyi bir geleceğe sahip olmaya, güzel işler yapmaya, bol rızka, berekete işaret eder. Rüyada çürük limon görmek ise birini kınamaya delalet eder. Rüyada limon çekirdeği görmek ise insanlara faydalı olmayı isteyen hayırsever bir adam olarak yorumlanır. Hastalıklardan şifa bulmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.